Hemen örneğimize geçmek istiyorum. Ee, bakın bir Ö S Y M sorusu. Denge tepkimesinde delta H büyük sıfır. Biliyorum ki delta H büyük sıfır ifadesi bana bu tepkimenin endotermik, yani ısı alan, yani ısının girenlerde olmasını ifade ediyor. Ee, ve bakın bu bir denge tepkimesi, çift yönlü okla gösterilmiş. Olduğuna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Ürünler yönündeki, ürünler yönündeki tepkime endotermiktir. Doğru. Sıcaklık arttırıldığında şurayı arttırırsam sistem bunu azaltmak için ürünler yönüne kayar. Bu da doğru. Basınç arttırıldığında denge ürünler yönüne kayar. Bakın basınç ve hacim etkisi varsa, yani basınç ve de, e, hacim değişimi varsa gaz olmasına dikkat ediyorum ve girenlerin ve ürünlerin mol sayıları toplamı birbirinden farklı olmasına dikkat ediyorum. Gaz, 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 tamam. Giren gazların mol sayısı toplamı iki mol. Ee, ürünlerin mol sayıları, yani gaz fazındaki ürünlerin mol sayıları toplamında iki mol. Bakın iki mole iki mol. Ee, gazların mol sayıları toplamı birbirine eşit olduğu için giren ve ürünlerde basıncın değiştirilmesiyle, hacmin değiştirilmesiyle bu denge tepkimesi bundan etkilenmeyecektir. Yani o yüzden sağa ya da sola kaymayacaktır. Dolayısıyla bu yanlış. Ortama hidrojen gazı ilave edildiğinde denge ürünler yönüne kayar. Hidrojen ekliyorum. Girenlerde bir şey ekliyorum, artırıyorum. Denge bunu azaltmak için ürünler yönüne ilerleyecektir. Doğru. Tepkimede K P eşittir K C demiş. K P ve K C'nin ortak formülü neydi? Köpek kaçır tam. Delta N e, gaz fazındaki e, ürünlerin ve girenlerin mol sayıları farkı. Bakın gaz fazındaki giren ürünlerin mol sayıları iki. Girenlerin mol sayıları toplamı da iki. Dolayısıyla şurası sıfır çıkacaktır. Bir şey üzeri sıfır da bire eşittir. Dolayısıyla K P eşittir K C. Zaten genel olarak şöyle söyleyebiliriz. Ee, sorularda da çıkarsa karşınıza, aklınızda bulunsun. K P K C eşitse gaz fazındaki girenlerin mol sayıları toplamı denge tepkimesinde ürünlerin mol sayıları toplamına eşittir o tepkime için. Yani cevabımız Ceyhan. Diğer örneğimize bakalım. Sabit hacimli kapalı bir kapta e, amonyak, azot ve hidrojen gazları denklemine göre dengededir. Buna göre tepkimenin sıcaklığı arttırıldığında, bakın ısı yönünden endotermik bir tepkime, sıcaklığı arttırırsam denge bunu azaltmak için ürünler yönüne kayacaktır. Ürünler yönüne kayarsa girenlerin derişimi azalır. Doğru. Derişime bağlı denge sabiti K C. Sıcaklığı değiştirdiğim için K C'nin değişip değişmemesiyle ilgili yorumu yapabilirim. K C ürünler bölü girenlerden buluyordum.
Denge e, ürünlere kaydığı için, pay kısmı büyüdüğü için K C'nin değeri artar. Doğru. Geri yöndeki tepkime hızı azalır demiş. İster endotermik, ister egzotermik olsun sıcaklık arttıkça ileri yöndeki hız da geri yöndeki hız da artar. E, yalnız biri diğerine göre daha fazla artar şeklinde yorum yapıyorum. Dolayısıyla bu yanlış oluyor. Cevabımız Ceyhan. Diğer sorumuz, sabit hacimli kapalı bir kapta tepkimesi dengededir. Tepkimenin sıcaklığı azaltıldığında K C değeri artıyor. Sıcaklık azaldığında K C değeri artıyor. Buna göre tepkime egzotermiktir. Şimdi tepkimenin egzo ya da endotermik olduğunu e, direkt göremiyorsanız arkadaşlar şöyle bir öncüllere bakın. Öncüller de az çok size bununla ilgili fikir verir. Eğer bu tepkime egzotermikse ısı ürünler yönünde olacaktır. Sıcaklığı azaltırsam sistem bunu arttırmak için ne yapacak? Ürünlere kayacak. Peki ürünlere kayarsa ürünlerin derişimi artar. Ürünlerin derişimi artarsa K C değeri ne yapacaktır? Artacaktır. Bakın sıcaklığın azalması K C'yi arttırdı. Demek ki gerçekten bu tepkime egzotermik bir tepkimeymiş. Yani doğru. Yüksek sıcaklıkta reaktifler daha kararlıdır demiş. Şimdi bakın sıcaklığı düşürüyorum. Düşük sıcaklık durumu yapıyorum. Ve denge nereye kayıyor? Ürünlere. Demek ki düşük sıcaklıkta ürünler kararlı. Ben sıcaklığı arttırsaydım denge bunu azaltmak için nereye kayacaktı? Girenlere. Bakın sıcaklığın artması yüksek sıcaklık anlamına gelir. Yüksek sıcaklık durumunda da denge girenlere kayıyorsa demek ki yüksek sıcaklıkta girenler kararlıdır diyorum. Düşük sıcaklıkta ürünler kararlı, yüksek sıcaklıkta girenler kararlıdır diyorum ya da reaktifler. Yüksek sıcaklıkta reaktifler, reaktifler daha kararlıdır. Doğru. Sıcaklık arttırılırsa karbon monoksit gazının derişimi artar. Sıcaklığı arttırırsam denge bunu azaltmak için girenlere kayar. Girenlere kayarsa karbon monoksitin derişimi artar. Dolayısıyla cevabım Edirne. Diğer sorumuz bir Ö S Y M sorusu. Bu arada bu e, soru bankalarında da karşınıza çokça çıkacak olan klasik bir soru tarzıdır. Kapalı bir kapta sabit hacimde tepkimesinin derişimler türünden denge sabitinin ifadesi. Bakın verilen tepkime ile denge bağıntısı birbirini tutuyor. Zaten gaz fazında e, her biri. Bu tepkimenin T bir ve T iki sıcaklıklarındaki denge sabit değerleri şöyledir. T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından daha büyükmüş. Bu bilgilere göre verilen denge tepkimesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor.
T iki T birden büyük. Önemli olan sorunun bu kısmıydı. Bakın şimdi şurada sıcaklığı arttırdıkça e, K C'nin değeri ne yaptı? Azaldı. Peki sıcaklık arttıkça K C'nin değeri azalıyorsa bu bir egzotermik tepkimedir. E, tabii bunu bir de gösterelim egzotermik olma durumunu. Şimdi ben sıcaklığı arttırırsam, sıcaklığı arttırırsam denge bunu azaltmak için nereye kayacaktır? Girenlere. Peki denge girenlere kayıyorsa hemen şu yorumu yapabiliyorum sıcaklık değişimiyle. Payda yani girenlerin deri, e, değeri büyüdüğü için K C'nin değeri bakın ne yapacak? Azalacak. Sağladı mı? Sağladı. Demek ki bu e, ileri yönde yani ürünler yönünde egzotermik bir tepkime. Bu bunu ifade eder. İleri yöndeki tepkime ısı verendir. Yani egzotermiktir. Doğru. Dengede ürün derişimi T bir sıcaklığında T iki sıcaklığındakine göre daha fazladır. Çünkü sıcaklık arttıkça tepkime bunu azaltmak için girenlere kayıyor. Dolayısıyla sıcaklık azaldıkça da ürünlere doğru kayacaktır. Yani bu da doğru. Dengede girenlerin derişimleri T iki sıcaklığında T bir sıcaklığına göre daha fazladır. Çünkü sıcaklık arttıkça sistem bunu azaltmak adına girenlere kaydığı için girenlerin derişimi T ikide daha fazla. Tepkimede her iki sıcaklıkta da düzensizlik ürün yönünde artar demiş. Şimdi katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçtikçe düzensizlik ne yapıyor? Artıyor. Tabii ki de nerede daha fazla gaz varsa e, orada düzensizlik daha fazladır şeklinde yorumluyorum. E, zaten bu tepkimede girenler ve ürünlerin hepsi gaz fazında. Bakın girenlerin gaz fazındaki girenlerin mol sayıları toplamı üç mol. Ürünlerin mol sayıları toplamı iki mol. Nerede çok gaz varsa orada düzensizlik fazladır. Dolayısıyla girenlerde gaz mol sayısı toplamı daha fazla olduğu için girenler daha düzensizdir. Burada ürün demiş. Bu yanlış. Tepkimede aynı koşullarda kısmi basınçlar türünden denge sabiti. E, hemen yorumlayalım köpek kaçırtan formülümüzü. Gaz fazındaki ürünler ile girenlerin mol sayıları farkı kaç? Eksi bir. Dolayısıyla zaten vermiş. Bu da doğru. Yani yanlış cevabımız Denizli. Sıcaklık etkisiyle ilgili e, ilk kısmımız bu kadardı. E, bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum hepinize.